It's not nice to keep running away, but I'm fine to keep playing this game. Alright, I'll stop. Don't yell at me, yell at me, yo, it's too much, bro. 시간이 없어. 고민을 버려. 핫하게 fancy, fancy, run, run.
시간이 없어 babe.
Geçen hafta Black Swan grubuyla ilk siyahi kadın idol çıkış yaptı. Bu K-pop tarihinde bir dönüm noktası olabilir. Hadi bu idolümüz hakkında biraz bilgi verelim. Ama baştan söyleyeyim, eğer grubun fandomuna girersem kesinlikle biasım bu olacak. İdolümüzün adı Fantu Samba, sahne adı ise Fantu, yaşı 25 ve 1.73 boyunda, milliyeti Senegal. En sevdiği renk mor ve Instagram hesabı da bu. Fantu hakkında benim düşüncelerime değinirsek, Fantu, ana rapçi ve ben rapine bayıldım. Hele o Amerikan aksanı ve kalın ses tonuyla rapi çok uyumlu. Bence Fantu, kariyerinde çok başarılı olacak. Daha bir hafta önce debut yapmalarına rağmen şu an çok popülerler. Peki sizin düşünceleriniz neler? Lütfen düşüncelerinizi belirtin ve videoya like atıp abone olarak beni destekleyin. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Buradan bütün Needle'lara bol Jungkooklu öpücükler yolluyorum. Hoşçakalın.